Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız iş yerinizde rızıkların açılması, bereketlerin açılması için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır aynı zamanda. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin, iş yerinizin yakın bir yerine toprağa gömün. Kısa sürede olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki bazı konularda kendinize engel olamıyorsanız, yani kendi kendinizi ikna edemiyorsanız, bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıtta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş günlük süreçte her şeyin yoluna gireceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, aldığınız çıktıyla dediklerimi yapın ve ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.